Kesir problemleri. Bengü'nün yaşı 2 yıl sonra annesinin yaşının 6'da 1'i olacaktır. Annesi şu anda 34 yaşında ise Bengü'nün şimdiki yaşı kaçtır? Önce soruyu anlamamız gerekiyor. Bize sorduğu şey ne, onu bilmemiz gerekiyor. Neyi soruyor bize? Bengü'nün şimdiki yaşını soruyor. O zaman ona göre bir yol izleyeceğiz. Önce ben Bengü'yü yazayım buraya. Yani burada soruda kimler varmış? Önce bunları bulalım. Bengü var değil mi? Bir de kim var? Annesi var. Başka kimse yok. Bengü ve annesi. Bengü'nün yaşı. Şimdi annesinin burada verilenlere baktığımızda kesin verilen kim? Anne değil mi? Annenin yaşı neymiş? 34'müş. Annesi 34 yaşındaysa Bengü'yü soruyor. Diyor ki 2 yıl sonra annesinin yaşının 1/6'sı olacaktır. Bu şimdiki yaş. Şimdiki yaş. Diyor ki 2 yıl sonra, o zaman şuraya 2 yıl sonra. 2 yıl sonra annesi kaç yaşında olur? 36 yaşında olur. Bengü kaç yaşında olur? Bengü'yü daha bilmiyoruz. İşte 2 yıl sonra diyor annesinin yaşının 6'da 1'i olacaktır. Ben annesinin 2 yıl sonraki yaşını biliyorum. 36 yaşında. 36'nın 6'da 1'i olacakmış 2 yıl sonra Bengü'nün yaşı. 36'nın 6'da 1'i ne demekti? 36'yı 6'ya bölmek demekti. 3'te 6 yok, 36'da 6 sayıyorduk değil mi? 6, 12, 18, 24, 30, 36. 6 tane var. Çıkardım 0, 0. Yani burada annesinin 6'da 1'i, Bengü 6 yaşında. Ama ne zaman? 2 yıl sonra 6 yaşında. Peki bize sorduğu Bengü'nün şimdiki yaşı. 2 yıl sonra 6 yaşındaysam şu anda kaç yaşında olurum? 6'dan 2'yi çıkarırım. 5, 4. O zaman Bengü şu anda kaç yaşında çocuklar? Bengü 4 yaşında.
Hop. Ablamın 5 yıl önceki yaşı 13'tü. Şu anda yaşım ablamın yaşının yarısıdır. Benim yaşım kaçtır? Şimdi burada kişiler kim? Ablam ve ben. Ama ne var önce? 5 yıl önce var. Bir de şu anda var. Şimdiki yaşım neymiş? Şimdiki bir de 5 yıl önceki. Kim var? Ben varım ve ablam var. Yine ben varım ve ablam var. Şimdi ablamın 5 yıl önceki yaşı neymiş? 13'müş değil mi? 5 yıl önce 13. Şu anda yaşım ablamın, şimdi ablamın yaşını biliyorum. 5 yıl önceki yaşı 13 ise şu andaki yaşı kaç olur çocuklar? 13'e ne ekleriz? 5 ekleriz değil mi? 14, 15 sayıyorsunuz. 13 ile 5'i toplarsanız aslında ne olur? 18 olur. Yani ablam şu anda kaç yaşında? 18 yaşında. Şimdi ablam 18 yaşında. Diyor ki şu anda yaşım, benim yaşım ablamın yaşının yarısıdır. Ablamın yaşı 18. 18'i ne yapacağım? 2'ye böleceğim. Yarısı ne demekti her zaman? 2'ye bölmek demekti. 1'de 2 yok. 18'de 2. 9 kere 2 18 değil mi? 9. O zaman benim yaşım 9. Zaten bize sorduğu şey şu anda benim yaşım kaçtır? Kaç yaşındaymışım? 9 yaşındaymışım, tamam mı? Evet, geçiyorum. Melisa annesinin verdiği 24 fındığın 3'te birini arkadaşı Cemre'ye verdi. Melisa Cemre'ye kaç tane fındık verdi? Şimdi kim var? Önce şuna bakalım. Kim kim var? Melisa var. Cemre var. Ve annesi, Melisa'nın annesi var değil mi? Melisa'nın annesi. Şimdi 24 fındığın 3'te birini arkadaşı Cemre'ye vermiş. 24'ün 3'te birini nasıl buluyorduk çocuklar? 24'ü 3'e bölüyorduk değil mi?
2'de 3 yok. 24'te 3 sayıyoruz. 3, 6, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Şimdi çarpma ve bölmede tam olarak yapamıyorsak bunları sayarak bulmamız gerekiyor. Çarpım tablosunu tam bilmiyorsak sayarak bulabiliriz. 8 bulduk değil mi? Ne yapmış Melisa? Annesinin verdiği cevizlerin 3'te 1'ini yani 8 tanesini Cemre'ye vermiş. 8 tane vermiş. İşte bize sorduğu şey zaten 8 tane ceviz verdi. Tamam. Noktamızı da koyalım. Geçtik. Bir kasa elmanın ağırlığı 24 kilogramdır. Bu ağırlığın 6'da 1'i. Şimdi aslında resmim çok iyi değil ama yine de size kasa gibi bir şeyler çizmeye çalışacağım çocuklar. Şimdi bu kasanın içinde ne var? Elma var. Diyor ki bir kasa elmanın ağırlığı 24 kilogram. Bunun 6'da 1'i. 24'ün 6'da 1'i ne yapıyorduk? 24'ü 6'ya bölüyorduk. 2'de 6 yok. Sayıyorsun. 6, 12, 18, 24. Şimdi kaç buldum? 4 buldum değil mi? 4 nedir? Diyor ki boş kasanın ağırlığıdır. Yani bu ağırlığın 6'da 1'i bu boş kasanın ağırlığı. Boş kasa. Zaten diyor ki boş kasada kaç kilogram elma? Boş kasanın ağırlığı ise kasada kaç kilogram elma? Yani bu boş kasaysa şu 4 kilogram ise toplamda kasayla elmaların ağırlığının toplamı neydi? 24'tü değil mi? 24'tü. Kasanın ağırlığı neydi? 4'tü. O zaman 24'ten 4'ü çıkarırsam neyi bulacağım? Çocuklar, elmaların toplamda ağırlığını bulacağım. Biz burada boş kasayı bulmuştuk. Bize sorduğu neydi? Kaç kilogram elma vardır? İşte elmaların kilosu, ağırlığı. Elmaların. Evet. Devam ediyoruz. Ya devam etmiyormuş.